Evet efendim, şimdi sıradaki haberde bir banyo var ve o banyonun tıpta yeri yok.
Nasıl?
Yani bir banyo şekli var.
Ha, banyo şekli var. Banyo var ama tıpta yeri yok deyince.
O bir banyo alma şekli var ama o banyo alma şeklinin tıpta kesinlikle yeri yok ve uzmanların da uyarısı olan bir haber.
Ha, banyo bayağı almış peki. Ne diyor? Küvete diye çivile atlamayın mı diyor.
Ona benzer bir şey aslında. Yani şöyle hemen okuyalım efendim. Son dönemde başta internet fenomenleri olmak üzere uygulayıcısı hızla artan buz banyosu. Küveti dolduruyorsunuz ve içine buz dolduruyorsunuz efendim.
Ha.
Dünyaca ünlü buz adam Wim Hof soğuk suyun doğal bir iyileştirme gücüne sahip olduğunu belirtiyor. Uzmanlarsa uyarıyor. Efendim uzuvlarda zayıflama hatta ve hatta kalp krizine kadar yol açabilir diyor uzmanlar.
Şimdi şöyle, yani profesör olmak, bir alanda uzman olmak, onun her söylediğini yapacağın anlamına gelmez. Örnek.
Mesela.
Bütün bilim adamları toplandı.
Evet.
Covid-19'da dediler ki bu aşıyı vurursanız Covid'den ölmezsiniz. Adam aşıyı vurdu, Covid'den öldü. Hani ölmüyordu lan?
Öldü değil mi?
Demek ki neymiş? Yani adamın uzman olduğu alanda adamı dinlemen de doğru değil. Lan oğlum Rusya'da yeni doğan çocuğu karın içine atıyorlar lan buz havuzuna.
Ben de katılmıyorum bu habere.
Eğer ben var ya, bak ben, hani bizim bir tane profesörümüz var ya,
Evet. Evet.
çok hızlı konuşur. Her konuda bilgisi vardır. Konuşur sadece. Kim? Canan Karatay.
Canan.
Onu dinleseydim, şerefsizim, şimdi ölmüştüm ben.
Ölmüş müydünüz?
Onu yeme, bunu yeme, şunu yeme, aman şunu yeme.
Allah korusun.
<laughs> Şekerden uzak dur, bundan uzak dur, beyaz buğday ye, sarı buğday ye, kırmızı buğday ye. Allah seni kahretmesin abla. Ne yiyeceğiz? Allah bunu yaratmış. Ne diye yaratmış? İnsan yesin diye. Allah diyor ki ben sana rızık yarattım, bunları ye. Canan Karatay diyor yeme.
Öyle bir şey yok.
Nasıl ya?
Öyle bir şey yok yemedim.
Yıllarca bize dediler ki aman tereyağdan uzak durun.
Evet.
Kalp damarlarını tıkıyor, kalp damarcıklarını tıkıyor. Ölürsünüz. Araştırma yaptılar. En sağlıklı yağlardan bir tanesi tereyağı çıktı. Ha?
Tereyağı öbür o katı yağ o şekilde. Katı yağ. Katı yağ var ya, dondurulmuş katı yağlar.
Abla tereyağdan bahsediyorum.
Has tereyağı o çok faydalı. Öbürü hani sana yağ, şimdi nasıl anlatayım?
Sana yağ mı?
Eski eski şeyde şimdi onlar değişti, şimdi adları falan değişti de <laughs> hakikaten ama ben annem kalp hastası olduğu için biliyorum, doktor özellikle o yağ tüketiminin tüm damar Damarları tıkadığını ben çocuktum o zaman annem rahatsızlandığında.
Vita de vita.
Doktor hatta demişti ya teyzeciğim siz çok fazla mı yağ tükettiniz diye.
Lan ablacığım benim babam, benim annem babam yıllardır tereyağı tüketirler.
Oradan biliyorum.
Benim babam 94 yaşında, anam 94 yaşında hala yaşıyor.
Yok o tereyağı ayrı.
Allah uzun ömürler versin.
<clears throat> Benim dediğim o farklı marketlerde satılanlar var ya kalıplı olanlar.
Ya bunlar bağırıyor diye tereyağdan uzak durun.
Evet.
Ölürsünüz diye.
Öyle bir şey yok yani.
Milleti kandırmışlar. Milleti tereyağdan uzak tutmuşlar. Ayçiçek yağına, çiçek yağına yönlendirmişler. Bütün millet patır patır dökülüyor. Dün konuşmadık mı bütün hastaneler dolu. Niye bu ülkede bu kadar hasta var diye. Kimse zeytinyağı alamıyor. Abla zeytinyağının kilosu kaç lira oldu biliyor musun sen?
Tabii şimdi kesinlikle yani çok fazla arttı fiyatlar.
He?
Çok fazla.
Bir de o markette satılan zeytinyağı olsa öpüp başıma koyacağım.
Değil mi? Değil mi?
Anlatabildim mi? 6 kilo zeytinden 1 kilo zeytinyağı çıkıyor. Zeytinin kilosu 100 lira, 6 kilosu 600 lira yapar. Sen 125 liraya nasıl satıyorsun lan zeytini? 6 kilo zeytinden 1 kilo zeytin üreteceksin ya.
Çok fazla yani gerçekten.
Oradaki kızım içindeki zeytinyağı değil.
Değil. Değil. Değil.
Allah Allah.
Evet değil.
Her şeyin bir hilesi var. Ha bir dakika. Cuma günü şey yapalım. Bu insanları gıda üretenler,
Evet.
üretim yapanlar nelerde hile yapıyor, nasıl hile yapıyor onu anlatalım.
Cuma günü.
Evet.
Yarın. Haftaya mı? Yarın mı?
Yarın.
Yarın. Tamam.
Hatırlatın bana.
Anlatalım.
Onun şeyini de bir koyalım. Haberini de hazırlayıp koyalım. İnsanlar görsün.
Görsünler Kerim Bey. Yani biraz evet, evet.
Etin içine ne koyuyorlar? Atı eşeğe nasıl yediriyorlar? Mandıralarda, et entegre tesislerinde, tavuk entegre tesislerinde neler oluyor? Tavuğun ayaklarını bize ne de yediriyorlar? Hangi yağda, peynirde, zeytinde, baharatta bize nasıl dayıyorlar? Sağlıksız ürünleri onlara anlatalım.
Onları anlatalım. Ya insan vücudu her şeyi ister.
Unutturma bak, ben unuturum.
Ya her şeyden azar azar yemek gerekir. Ben onun kanaatindeyim.
<laughs>
İnsan vücudu her şeyi ister. Yani tad olarak öyle.
Azar azar diye yemek lazım.
Her şeyi azarında bırakmak lazım.
Önünde hepsi var sanki. <laughs> Hepsini koymuşlar önüne. Az ondan almış.
Hayır, onu demiyorum.
Ay ben az da şundan <laughs> öyle değil lan hayat.
Onu demiyorum Kerim Bey.
<laughs>
Yani tuzdan, şekerden, karbonhidrattan uzak. Yani onu biliyorum. Ama tuzla şeker azar azar.
Canan Karatay da öyle. Karbonhidrattan uzak. Milletin kafasını ütüledi ya.
Öyle öyle ama ben çok sıkıntılı o karbonhidrat.
İyi hadi bakayım hadi.
Peki efendim devam edelim.
<laughs> Yemeyin siz yemeyin.
Yemiyorum valla.
Vallahi yemeyin. Ölürsünüz bak.
Lifli şeyler yiyorum.
<laughs>
<laughs> Peki. Efendim stres. Stresin anahtarı bağırsakta.
<laughs>
Bağırsaktaki sağlıklı bakterilerin stresle başa çıkmanın anahtarı olabileceği ortaya çıktı. Araştırmacılar ruhsal hastalıklara yüksek dirençli grubun daha az dirençli olanlara kıyasla daha güçlü bir bağırsak bariyerine sahip olduğunu buldu.
Şimdi ben farklı bir açıdan farklı bir konuyla yaklaşıyorum. İnsanlar diyecek ki lan bu Kerim Akbaş da her boktan anlıyor, affedersin. Şimdi bak getirdi nereye dayadık lafı diyecekler, konuyu. Annenin karnında, iyi dinleyin bak. Herkes bunu söylemez. Annenin karnında, sen de iyi dinle kız. İki tane kız çocuğun var.
Dinliyorum. Evet, evet.
<laughs> Annenin karnında çocuk anneye neyle bağlı?
Evet. Tabii ki kordonuyla bağlı.
Kordonla bağlı.
Tabii ki.
Peki anneden ayrıldıktan sonra ne yapıyorlar? O kordon bağını kesiyorlar.
Kesiyorlar. Evet.
Kordon bağını kestikten sonra yani o kordon bağı anneden kopuyor, astral bir bağ ile yaratıcıya bağlanıyor.
Evet. Evet.
Tamam? Anladın mı buraya kadar?
Anladım. Kestikten sonra.
Yani senin kordon bağını kestiğin yer neresi? Göbek. Göbeğinin deliği. Herkeste vardır. Oğlum benim göbeğimin deliği yok diyen biri var mı?
Yok, herkesin var. Göbek deliği olmayan olur mu?
Bitti.
Yani. Hayat orada.
<laughs> Şimdi hastalık, ha? Bak yakalamışsın.
Hayat orada.
Senin yaşamını etkileyen, senin büyümeni sağlayan, seni koruyup kollayan yer neresi? Göbek kısmın.
Göbektir.
Buradan nereye bağlısın? Allah'a bağlısın. Sen ne yapıyorsun burayı? Kızılay'da falan, Bahçeli'de falan geziyorum. Göbeğin açık, göbeğin açık böyle geziyorsun.
Evet, evet.
Benim göbeğim de fena değil, güzel bak görüyorsun. <laughs> Niye gülüyorsun kızım ya?
Hay Allah.
Daha yeni denizden geldin. Hiç denizden çıkan göbeğe gözüken erkek görmedin mi?
Hayır, göbeğe bakıyorsunuz da dedim nereye bakıyorsunuz?
Niye bakmayayım yani? Ayıp değil ki.
Göbekmiş o. Yani hayat, hayatla bağlantı dediniz ya.
Şimdi burası, sen tutuyorsun göbeğini açıyorsun.
O kısım güzel. Evet.
Göbeğin açık geziyorsun. Orası senin hayatın.
Hayatımız.
Göbeğine bakıyor. Göz var, nazar var, çekememezlik var, kem göz var, art niyetli bakacak var, İti var, kopuğu var, sapığı var, çakalı var, bilmem ne.
Evet.
Senin göbeğine bakıyor. Hasta olursun.
Bak hasta ederler seni. Göbeğinden hasta olursun. Niye en ufak bir şey dokunduğunda ya da üşüttüğünde, rüzgar aldığında, canın sıkıldığında, moralin bozulduğunda, kendini iyi hissetmediğinde hep karnın ağrır?
Karnımız ağrır hep, çok doğru.
He? İşte bunun için.
Vallahi çok doğru.
Ne yapacaksın?
Stresten.
Göbeğine sahip çıkacaksın.
Göbeğimize iyi bakacağız efendim.
Herkese göstermeyeceksin. Genç kızlar, anneler, babalar.
Kesinlikle. Evet. Piercing takıyorlar bir de.
Şu göbeğinizi açtırma ayıbı.
Ne kadar zararlı.
Bir de onu geçtim göbek açmaktan. Bir de oraya metal takıyorlar. Bak sen ya.
Piercing mi diyorlar, bir şey diyorlar. Evet o.
Bak sen bak.
Evet ne yazık ki. Çok sağlıksız.
Anladın mı?
Evet.
Buraya nereden geldik?
Buraya nereden geldik? Stresin anahtarı bağırsakta.
Heh, onun için de ne yapacaksın?
Buradan geldik.
Göbeğine sahip çıkacaksın.